Ama
Nene nasılsın, iyisin? Şu anda Belen kahvesindeyiz.
İyiyiz.
YouTube'da yayınlayacak.
Ya düğüne geldik aynı zamanda.
Tamam, yirmi dokuz dakika konuşun.
Düğünde kimlerden dedim benim arkadaş o?
Heh.
Aynak ablanın Derköy'de.
Ha. Süleyman hem bizim as okul arkadaşı hem askerlik arkadaşı.
Aynak ablanın oğlu mu Süleyman?
Ya işte onun anasının adı. Babasının adı Koca Bacak'taydı deriz.
Heh.
Zülal yenge deriz. Hep bir köydeydik biz.
Ha onları tanıyorum.
He.
Bir de şu bu Ormancı Türküsü'ndeki Bay Mustafa da anlatıyor bakayım bir.
Tanımamız ya, kızlarla koyun güttük biz onlarla.
Sen biliyor musun onu?
Bay Mustafa'yı bilmem ben soğanla Ahmet'in oğlu ya.
Bu,
Ha. Sen onlar çalışmaya mı gidibedin Soğan'la Ahmet'e?
Çalışmıyor bu tarla onun da.
Hangisi?
bu ovada
Bak
Şu oğlan mı?
gördüğün bütün tarlalar.
şu süs yolundan kayganın yanı kadar onun anıdı.
Ha. Yani şa- türküdeki Bay Mustafa babasının.
Bunun babasının.
Oma işin Ahmet'in.
Ha işte o babası
Ahmet Ağa'nın,
Babalarının, babalarının
Ahmet Ağa oluyor.
Ahmet Ağa'nın. Daha burası değil, daha Muğla'nın girişinde Bodrum'da
Ahmet. Bununla
Evet.
yetmiş dönüm. Arkada aşağıda o Marmaris'e
Yerim varmış.
hani
gidilen yolun o
Evet.
hani
köşesinde elli bir dönüm daha varmış.
Evet.
şeyden Akçaova'dan ileri geçiyorsun Payamlık var oğla Ahmet'in.
Daha çok yerleri varmış. Ha.
Ahmet Ağa da bu Bay Mustafa'nın babası.
Evet, Derköy tarafında da var Dizgoz'da ya.
Evet, Bay Mustafa'nın babası.
Sen çalışmaya gidiverdim dedin az önce. Nasıl dedin onu sen?
Ya biz taşa mı gittik, tütünü de gittik, çapasını da gittik, buyurmasını da gittik.
Evet. Ayağını basıyor dedin. O nasıl ediyordu onu?
Topuğunu böyle bastı mı?
Çapıladı, çapıladı yere mi?
Çapladığı yer, çapladığı yer benim babacanım böyle basa.
Ha.
Bastığı zaman bu topu götürmez yeniden çapladı.
Ha, tam çapı oturmamış yani.
Tabii. <laughs> Ha,
<laughs> Evet.
Ya.
topuğunu basar.
Ormancıyı tanıyor musun sen? O burada olan
Yok, nerede
Ben
olayları.
tanıyacak?
ormancı bilmem.
Ha, onu görmedim.
Ben uzman yoğmuşum bile.
Ha. Ama hikayelerden, büyüklerden dinlemişsindir,
bin dokuz
Hikayelerden ha,
duymuşsundur.
yüz kırk dört yılında olmuş o olay.
muhtarın anasını bilirim. Hacı yengedim, Hacı Pembe'ydim, buhurlana.
Ha, öyle muhtarın. Ha.
Hacı Pembe'ydim, oraya geldikten sonra öğrendik.
Şu aşağıda bir değirmen varmış.
Bak.
Değirmenin yanında küçük bir evler varmış. O küçük ev e, Bay Mustafa'nın anasınınmış.
Evet.
Hayır orada değil onun evi, değirmenin yanı değil.
E,
En sonunda evin yanında.
küçük bir ev.
Küçük bir ev.
Ha.
Küçük bir ev. Ve en sonunda herkes bir tek gitmiş, biri kalmış.
Kö
O bir tanesi orayı tadilat yaptırırken bir teneke altın buluyorlar.
Altını bulmuş.
orada
Kaçmış mı?
Ya tadına bile bakmamışlar, yazık.
bez, orada bir şamı da kurdu, bir önceki şamı da kurdu Hacı yenge. Hacı'ya gitmiş gelmiş o biz bilmeyiz ya.
Ya.
Hacı'ya gitmiş, Hacı Pembe değerlerdi.
bin dokuz yüz kırk dört yılından bahsediliyor abi.
Sen kaç doğumlusun abla? O, o yıllar yaşadın mı?
Vallahi ben on iki yaşında geldim buraya, getirdi adam daha da.
Ha. Ha buraya geldin sen. Ha, gelin geldi.
Yörüksünüz siz tabii.
Tabii.
Aynen biz de yörüyüz.
Ben on iki yaşında getirdi. Yalnız yaşım altı, altı yaş büyüttüler.
Hallettik hallettik. Tamam. Tamam, geliriz birazdan.
Alıyor mu, varıyor mu <laughs> demediler beni.
Abla verdiğin bilgilere çok teşekkür ediyorum. Bunu YouTube'da yayınlayacağım.